Samsun'dan Doğan Güneş. Tarihler on dokuz Mayıs'ı gösterdiğinde Bandırma Vapuru ile Samsun'a çıkan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için ilk adımını attı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nın yüz dördüncü yıl dönümü. Bugün Yalova'da tören ve etkinliklerle kutlanacak. on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda saat onda gerçekleşecek program saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasıyla başlayacak. Gençlik ve Spor İl Müdürü Salih Kılıç'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmasının ardından öğrenciler de konuşma yapıp şiirler okuyacak. Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme Programı kapsamında seçilen Türkiye şampiyonu olan sporculara ödüllerinin verilmesinin de yer alacağı programda halk oyunları gösterileri, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü karate sporcularının gösterisi, judo sporcularının gösterisi ve paramotor gösterisi de yapılacak. Program kapsamında Yalova Kent Müzesi'nde on dokuz Mayıs ve Gençlik konulu tezhip ve kaligrafi sergisi açılacak. Programın kapanışı ise saat on yedide gerçekleşecek. on dokuz Mayıs'ın anlamı ve önemi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından biridir. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı tarih olarak on dokuz Mayıs aynı zamanda Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır. Atatürk, milli mücadele sırasında Türk milletini ileri götürecek olanların, köhnemiş fikirlere karşı gelecek olanların genç fikirler olduğunu görmüştü. Bu nedenle de gençlik kavramı Atatürk için ayrı bir önem taşımaktadır. Atatürk gençlerden sık sık bahsederken yaş sınırı dışında fikri olarak gençliği, yani fikirde yeniliği ifade etmiştir. Onun şu sözü çok anlamlıdır. Genç fikirli demek, doğruyu